Değerli izleyenler, 3 Mart Şanlıurfa yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 1 numaralı Freedom Warrior Mehmet Emin Doğan idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada 855,5, 427.7 oldu. Freedom Warrior'ın iç pistte hazırlandı 1 numaralı Freedom Warrior. 2 numaralı Articulo Mortis Hasan Altundağ idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta çalışan safkanın 638,5, 424.2 oldu. 3 numaralı Coral Storm Fesih Çetinbaş idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. İç pistte çalışan safkanın 854, 426,5 oldu. 4 numaralı Iceman Emre Akkılıç idaresinde 1 Mart'ta yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 400'ünü 28.8 yaptı safkan. 5 numaralı Oğlum Mahmut iç pistte çalıştı. Abdullah Çankaya idaresinde 1 Mart'ta çalışan safkanın 1000'i 1.07.7, 400'ü 26.7 oldu. 6 numaralı Toron Cemal iç pistte çalıştı. Burhan Sarıdal idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 852.4, 426.5 oldu. 7 numaralı Viconte İsa Akyavuz idaresinde 1 Mart'ta iç pistte çalıştı. 640.7, 426.8 oldu bu çalışmada 7 numaralı Viconte'nin. 8 numaralı Venedi Vidi Yunus Çelikbaş idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. İç pistte çalışan safkanın 641.2, 427.2 oldu. 11 numaralı Glory Girl Emre Akkılıç idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 639.8, 426.2 oldu bu çalışmada 11 numaralı Glory Girl'ın. 2 numaralı Mila Gold Mahmut Ünlü idaresinde çalıştı. 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 856.4, 427.1 oldu.
3 numaralı Uçuran Halil İbrahim Akkaya idaresinde 1 Mart'ta yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. İç pistte yaptığı sprintini Uçuran 400'ü 27.7 oldu. 4 numaralı Kırmatra Halil İbrahim Akkaya idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada 800'ünü 54, 400'ünü 26.7 yaptı 4 numaralı Kırmatra. 6 numaralı Aşıklar Diyarı Hasan Altundağ idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. Sprintinde 400'ü 26.6 oldu 6 numaralı Aşıklar Diyarı'nın iç pistte çalıştığı Aşıklar Diyarı. 9 numaralı Meriden Sadık Altay idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada 645, 429.2 oldu. İç pistte çalıştı Safkan. 1 numaralı Trustable Hasan Altundağ idaresinde çalıştı. 26 Şubat'ta sahaya çıkan Safkan'ın 1000'i 1.07.6, 400'ü 27.1 oldu. 2 numaralı Yılmaz Han iç pistte çalıştı. Yaptığı çalışmada Sami Kaplan vardı üzerinde. 1 Mart'ta çalışan Safkan'ın 858.8, 429.6 oldu. 3 numaralı Dar Sokak Vedat Kızmaz idaresinde 1 Mart'ta yaptığı kenterle yarışa olan hazırlığını tamamladı. 4 numaralı Koş Buğra Koş Mehmet Doğan idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta çalışan Safkan'ın 854.3, 427.3 oldu. 5 numaralı Roşhat Ağa Burak Bektaş idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 641.5, 427.1 oldu 5 numaralı Roşhat Ağa'nın. 7 numaralı Mert Ali Bey Mehmet Doğan idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 639.2, 425.4 oldu bu çalışmada 7 numaralı Mert Ali Bey'in. 8 numaralı Pancho Villa Mehmet Şakir idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 855.7, 427.8 oldu 8 numaralı Pancho Villa'nın. 1 numaralı Çelik Mavi iç pistte çalıştı. Müslüm Can Polat idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıkan Safkan'ın 857.5, 428.1 oldu.
2 numaralı Pekkurt Bey'i Uğur Sel'le birlikte çalıştı. Arkadaki safkan Pekkurt Bey'i, öndeki ise Uğur Sel. Yaptığı çalışmada 1 Mart'ta üzerinde Mehmet Şakir vardı. 800'ü 1.01.8, 400'ü 29.1 oldu 2 numaralı Pekkurt Bey'in. 3 numaralı Uçan Karlı Güzel Fesih Çetinbaş idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta çalışan safkanın 646.5, 400'ü ise 30.5 oldu. 5 numaralı Taşeron iç pistte çalıştı. Ahmet Hasan Bayar idaresinde 2 Mart'taki sprintiyle koşuya hazırlanan safkanın 400'ü 29.5 oldu. 8 numaralı Işıtan iç pistte çalıştı. Sadık Altay idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı safkan ve 800'ünü 58.6, 400'ünü ise 30.7 yaptı. 2 numaralı Bülent iç pistte çalıştı. Hikmet Sarıdal idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 57.7, 400'ü 27.7 oldu. 3 numaralı Garibaldo Hikmet Sarıdal idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. İç pistte çalışan safkanın 642, 428.2 oldu. 6 numaralı Time of Honor Necmi Altın idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada 639.5, 426.2 oldu 6 numaralı Time of Honor'ın. 7 numaralı Yabanabat Halil İbrahim Akkaya idaresinde 27 Şubat'ta çalıştı. 854.1, 427 oldu bu çalışmada. İçerideki safkan Yabanabat, dıştaki ise Hasan Efe. 9 numaralı Can Nilay iç pistte çalıştı. Mehmet Fatih Aslan idaresinde 1 Mart'ta çalışan safkanın 640.4, 427.3 oldu. 10 numaralı Tan'la Mehmet Şakir idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta yaptığı sprintinde 400'ünü 24.5 yaptı 10 numaralı Tan'la. 11 numaralı Anefight Mehmet Doğan idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. 639.4, 425.7 oldu yaptığı çalışmada. 2 numaralı Yakacan Burhan Sarıdal idaresinde 2 Mart'ta yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 200'ü 16.6 oldu 2 numaralı Yakacan'ın.
4 numaralı Mini Uçan Bey Mehmet Şakir idaresinde 1 Mart'ta yaptı galobunu. 1000'i 1.15.2, 400'ü 29.2 oldu iç pistte çalışan Mini Uçan Bey'in. 5 numaralı Tumbul Hüseyin iç pistte çalıştı. İzzettin Güleke idaresinde 27 Şubat'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 1.01.7, 400'ü 30 oldu. 6 numaralı Kara Şövalye Emre Akkılıç idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 800'ü 1.01.1, 400'ü 30.3 oldu 6 numaralı Kara Şövalye'nin. 7 numaralı Godfather iç pistte çalıştı. Mehmet Şakir idaresinde 1 Mart'ta çalışan safkanın 643.8, 400'ü 28.5 oldu. 8 numaralı Uğursel Burak Bektaş idaresinde 1 Mart'taki sprintiyle yarışa hazırlandı. 429.5 oldu 8 numaralı Uğursel'in. Arkadaki safkan Pekkurt Bey'i, öndeki safkansa Uğursel. 9 numaralı tasarımcı İsa Akyavuz idaresinde 1 Mart'ta iç pistte çalıştı. 858.1, 428.7 oldu çalışmasında 9 numaralı tasarımcının. 1 numaralı Özüm Turaç Mustafa Işık idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta çalışan safkanın 648.2, 432.6 oldu. 2 numaralı Yılma Baba Mehmet Ali Aktürk idaresinde iç pistte çalıştı. 27 Şubat'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 101.7, 430.8 oldu. 3 numaralı Şevaloğlu iç pistte çalıştı. Necmi Altın idaresinde 1 Mart'ta çalışan safkanın 800'ü 101, 400'ü 32.8 oldu. 4 numaralı Baba Yaga Hasan Altundağ idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 1000'i 1.14.4, 400'ü 31.9 oldu. İç pistte çalıştı. 4 numaralı Baba Yaga, Baba Yaga arkada gördüğümüz safkan. 5 numaralı Karayazı iç pistte çalıştı. Yunus Çelikbaş idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 643, 428.6 oldu. 6 numaralı Kral Camuz Mahmut Ünlü idaresinde 2 Mart'ta yaptığı kenterle yarışı olan hazırlığını tamamladı.
7 numaralı Son Martı Oğlu iç pistte çalıştı. Mehmet Emin Doğan idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 1.02.4, 400'ü 30.7 oldu. 8 numaralı Kervanbaşı Emre Akkılıç idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada 800'ü 1.01.2, 400'ü 30.2 oldu 8 numaralı Kervanbaşı'nın. 9 numaralı Oğlum Tuna iç pistte çalıştı. İsa Akyavuz idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 644.2, 400'ü 29.7 oldu. 1 numaralı Göz Kemal Han Mehmet Şakir idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 54.3, 400'ü 26.5 oldu. 2 numaralı Secret Soul iç pistte çalıştı. Necmi Altın idaresinde 28 Şubat'ta sahaya çıkan safkanın 852.9, 426.7 oldu. 6 numaralı The Perfect River Burak Bektaş idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. 856 427.4 oldu iç pistte çalışan 6 numaralı The Perfect River'ın. 7 numaralı Umut Ağa Sadık Altay idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. 856.1, 428.8 oldu yaptığı çalışmada 7 numaralı Umut Ağa'nın. 8 numaralı Adalı Kız Mehmet Emin Doğan idaresinde 1 Mart'ta iç pistte yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 426 oldu sprintinde 8 numaralı Adalı Kız'ın. 9 numaralı Charming Rose Necmi Altın idaresinde iç pistte çalıştı. 28 Şubat'ta sahaya çıktı. 800'ünü 53.5 yaptı, 400'ünü ise 26.6. 10 numaralı Fuhao Asia Mehmet Şakir idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 642, 429.6 oldu. 11 numaralı Giant Leap Sami Kaplan idaresinde 1 Mart'taki sprint ile koşuya hazırlandı. 428.8 oldu sprintinde 11 numaralı Giant Leap'in. 1 numaralı Berfin Kızı Burhan Sarıdal idaresinde çalıştı. 1 Mart'ta sahaya çıkan safkanın 643.9, 430.2 oldu.
3 numaralı Akçatay Hasan Altundağ idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. 800'ü 1.00, 400'ü 30.2 olduğu iç pistte çalışan Akçatay'ın. 4 numaralı Cinderella Necmi Altın idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta Kenter'le yarışa hazırlanan safkanın son çalışması bu oldu. 5 numaralı Eslina Mehmet Emin Doğan idaresinde iç pistte çalıştı. 28 Şubat'ta çalışan safkanın 858.4, 400'ü 28.7 oldu. 6 numaralı Ayza Hanım iç pistte çalıştı. Mehmet Doğan idaresinde 1 Mart'ta çalışan safkanın 647.1, 400'ü 31.1 oldu. 7 numaralı Çeke Çeke iç pistte çalıştı. Abdullah Çankaya idaresinde 1 Mart'ta çalışan safkanın 642.8, 400'ü 28.1 oldu. 8 numaralı Gülayfer Mehmet Doğan idaresinde iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta çalışan safkanın 646, 400'ü 31.8 oldu. 9 numaralı Nevriye Hanım Yunus Çelikbaş idaresinde 1 Mart'ta çalıştı. İç pistte çalışan safkanın 647, 400'ü 30.8 oldu. 11 numaralı Roşat Kızı Abdullah Çankaya idaresinde 1 Mart'taki sprintiyle yarışa hazırlandı. Öndeki safkan Kartepe Güzeli, arkada kalansa Roşat Kızı. İç pistte 400'ünü 28.2 yaptı Roşat Kızı. 12 numaralı Safira Emre Akkılıç idaresinde 1 Mart'ta sahaya çıktı. 800'ünü 1.01, 400'ünü 30.7 yaptı 12 numaralı Safira. 14 numaralı Kırmızı Bahçe iç pistte çalıştı. 1 Mart'ta çalışan safkanın üzerinde Mustafa Işık vardı. 800'ünü 1.01.4, 400'ünü 31.6 yaptı 14 numaralı Kırmızı Bahçe. 15 numaralı Sancak Çiçeği iç pistte çalıştı. Abdullah Çankaya idaresinde 1 Mart'ta yaptığı sprintle koşuya hazırlanan safkanın 200'ü 15.1 oldu. Değerli izleyenler, 3 Mart Şanlıurfa yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.